Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere doğada bir kamera çekimi yapmak istedim. Doğada bir sunum yapmak istedim bugün. Güzel nezih bir ortamı ormanın içerisinde doğayla baş başa sizlere beraber olacağız. Bir tarafımızda semaverimiz yanacak, diğer tarafta çoban ateşimizi yaktık. İnşallah sizlere beraber bugün güzel, harika bir zaman geçireceğiz diye düşünüyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve like atmayı unutmuyorsunuz. Videolarımızı paylaşmayı ihmal etmiyorsunuz. Ailenizin ve ailemizin kanalı yayına başlıyor. Evet, Karadeniz'in bir numaralı kanalı Karadeniz'de Yaşam programında bugün ben Deniz sizlerle beraberim. Yine yepyeni bir videoyla Karadeniz'in o meşhur kadınlarını, Karadeniz'in çilekeş kadınlarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım birlikte güzel zaman paylaşmış olacağız. Karadeniz kadınları sabahın erken saatlerinde kalkarlar ve hemen ateşini işte burada gördüğünüz gibi yakarlar. Sonrasında hayvanlarının yalını hemen ateşte ısıtırlar. Bir taraftan da kara ibrikte suyu ısıtıp çay demlemeye çalışırlar. Sonrasında da hemen ineğin yalını verdikten sonra kendi kahvaltısını hazırlar ve saatler 6.30'u göstermiş olacak çoktan. Sonrasında yine ineklerin sağma işlemi tamamlanacak ve ardından süt pişirilecek, maya yapılacaksa yoğurtları mayalanacak vesaire vesaire. Çilekeş kadının ilk sabah saatlerinden itibaren maratonu başlamıştır. Sonrasında yine çocuklarının karnını doyurduktan sonra bağına, bahçesine, tarlasına, artık her neyse ineğini, hayvanını otlatmaya gidecek olan Karadeniz kadını bir taraftan da akşama yine planlamalarını yapacak. Evde neler olacağını, neler yapabileceğini, akşam yemeğini, öğle yemeğini vesaire. Eğer mevsimler eğer iş zaman dilimini gösteriyorsa, yani bahar ve yaz aylarındaysa ta ki kış gelinceye kadar maraton devam edecek. Baharda başlayan etkinlikler, daha doğrusu çalışma hayatı hem erkeklerde hem de Karadeniz kadınlarında bambaşka bir serüven oluşturmaktadır. Karadeniz kadını sabah 6.30 itibariyle kahvaltısını hazırlamış. Saat 7-7.30 gibi kahvaltı yapılmış. Kahvaltı sofrasındayken de bir taraftan da TRT Trabzon Bölge Radyosu açılmış ve İstek Saati programında yine istekler dinlenmeye başlanmıştır. Evin beyi de yine Karadeniz kadınına, eşine, ailesine yardımcı olmak için çaba göstermektedir. Karadeniz erkeği de kadını kadar çilekeştir. Karadeniz hırçındır. Karadeniz'in iklimi serttir ama insanı merttir. Yüreği dopdolu Karadeniz insanında bambaşka serüvenler başlamıştır. Her daim olduğu gibi baharda önce tarlalar kazılmaya başlar, ekinler ekilmeye başlar. Var ise tabii ki bir taraftan da Nisan, Mayıs ayları gibi o zamanlardan bahsediyorum. Yaylacılık serüvene başlamıştır. Yaylaya çıkmak isteyenler, yaylaya göç etmek isteyen aileler, daha doğrusu sürüsü ya da büyükbaş hayvanları olup da yaylada bir düzeni olanlar yine mevsimin ilk aylarına itibaren, Nisan ayının, Mayıs ayının başlarına itibaren ne yapacak? Yaylalara göçünü başlatacaktır. İneklerini süslemişlerdir. Koyunlarının boğazlarına çanlarını, keleklerini takmışlardır. Bir güzel kendileri de yüklerini, göçlerini yüklenmişler. Şimdiki zaman diliminde kamyonlara binip yolculuk serüvenini tamamlıyorlar Karadeniz insanı. Karadeniz insanı merttir. Havası serttir dediğim gibi. İklimi sert olduğundan dolayı Karadeniz insanının, kadının ve erkeğinin de karakteristik özelliklerinden bir tanesi de çok sert ama yüreği bir o kadar da yumuşak, merhamet dolu bir insan topluluğudur Karadeniz insanı. Ta ki Şile'den Batum'a kadar Karadeniz insanı her daim olduğu gibi güzel yürekli, hoşgörü sahibi, mümtaz insanlardır. Ancak çalışkan olduğu kadar çilekeştir Karadeniz kadını. Karadeniz kadını çocuklarına baktığı gibi tarlasında, bağında, bahçesinde, hayvanlarında vesaire vesaire her türlü ortamda yerini almaktadır. Bir taraftan da sesler geliyor. O sesler de odun kırma sesleri. Yani klasik Karadeniz'in yaşam biçimi, Karadeniz'in kültürü, otantik havası tıpkı buradaki gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz. İşte bir taraftan da semaverimizi yaktık daha nostaljik olsun diye. Tabii ki Karademlik çaydan bahsetmek isterdim ama bugün ortamda Karademlik çayımızı sizlere paylaşamadık ama bugün sizlere yine bu ortamda güzel semaver çayımızla birlikte ne yapacağız? Karadeniz kadınını anlatmaya çalışıyoruz. Saat 6.30 kahvaltılar hazırlanmış. Saat 7.30'a kadar kahvaltılar tamamlanmış. 7.30'da hayvanlar sağılmış. 8'e kadar hayvanlar sağılacak ve otlatmaya çıkartılacak Karadeniz hayvanını, Karadeniz insanı bu şekilde yaşamına başlar sabahın ilk ışıklarında. Sonrasında tarlada çalışılır gün akşama kadar. Akşam 5.30-6 gibi bir tanesi, bayanlar bir tanesi eve gelir. Evdeki akşam işlerini halleder. Akşam işlerini işte yemeğiydi, hayvanı tekrar yiyeceğiydi, yemeğiydi vesaire vesaire işlerini tamamlar. Akşam olunca ineklerini sağarlar yine. Yine yemekleri yenilir ve bu sefer gün içerisinde yapılan işler aile ortamında sohbet babında paylaşılır. Yine gezmeye gitmek isteyenler akşamları aile efratı toplanır, komşusuna oturmaya, çaya, kahveye giderler. Böyle serüvenler Karadeniz'de. Karadeniz'de yorgun olduğu gibi hem Karadeniz'in o dingin havası, hem oksijeni, hem de bambaşka suyu ile Karadeniz insanının yaşam biçimi olmuştur. Karadeniz kadını hırçın olduğu kadar merttir, Ancak yüreği anne şefkatiyle doludur. Çocuklarına sahip çıktığı gibi komşusuna da sahip çıkan Karadeniz kadını sarar sarmalar, tıpkı bir vatan gibi. O kadar çok anlatılacak şeyler var ki sevgili seyircilerimiz. Karadeniz'de yaşam dediğim gibi iklimle alakalı başlar. Yaz döneminde yine etkinlikler olur. Hafta sonları etkinliklerine katılabilenler katılır, katılmayanlar yine bağında, bahçesinde, tarlasında, hayvanının peşinde, çoluğuyla çocuğuyla birlikte. Gurbete çıkan gençler yaz döneminde izne gelirler ve fındık mevsimi başlamıştır Giresun'da, Ordu'da, Trabzon'da, Rize'de çay mevsimi başlamıştır. Artvin'de çay mevsimi başlamıştır. Dediğimiz gibi Karadeniz insanı baharla birlikte çalışmaya, atom karınca gibi çalışmaya başlarlar ta ki Kasım, Aralık ayına kadar. Aralık ayında ne olacak demeyin. Aralık ayında da ektik fındık bahçeleri ya da çay bahçelerinin yeni fidanları dikilir. Kasım ve Aralık ayı itibariyle. Ve yeni sezona hazırlıklar başlamıştır çoktan. Kış mevsimi ağır geçerdi o dönemlerde. Benim anlattığım ondan 20-30 yıl öncesine dayalı bir yaşam biçimi. Şimdilerde de yine aynı şekilde ama kış mevsimi ağır geçerdi. Karlar yağardı. Yaz döneminden hazırlıkla tamamlanmıştır. Kışın hayvanların yemini, yiyeceğini, otunu, çayırını, artık her neyse yoncasını, arpasını ne gerekiyorsa hazırlamışlar. Kış döneminde de tüketime sunmuşlardır. İşte böyle bir yaşam biçiminde Karadeniz kadını çileli, Karadeniz kadını hoşgörülü, Karadeniz kadını sabırlıdır. Evet sevgili izleyicilerimiz, güzel bir yayın olacağını düşünüyorum. İnşallah bambaşka videolarla karşınızda oldum. Yine olmaya devam edeceğim. Bugün yine sizlerle Karadeniz kadınının çilekeş yönlerini anlatmaya çalıştım. Kısa da olsa, öz de olsa. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Videomuzu paylaşmayı, beğeni yapmayı unutmuyorsunuz. Bambaşka videolarla yine sizlerle beraber olacağım. Yine birlikte Karadeniz'i adım adım dolaşacağız. Esen kalın.